Merhaba, Emine Önel Kurt. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden çok yeni emekli öğretim üyesiyim. Sanat tarihçisiyim aslında. Bu konuyla bağım ne? Adalı olmam. Çifte kavrulmuş adalıyım. Babam Gündoğdu köyünden, annem Marmara merkezden. Ee, yemek kültürü dediğimizde de aslında bu ikisine biraz daha hakimim doğal olarak. Ama e, bulabildiğim, işte duyabildiğim, dinleyebildiğim kaynaklardan ulaştıklarımı bir miktar size aktarmaya çalışacağım. Yemekle olan ilişkim de aslında akademik olarak ben e, sanat eserlerinde yemeğin izini ya da yemeğin izinden e, giderek sanat eserlerini anlamayı, anlamlandırmaya çalışıyorum. Son on yıldır bu konuda ders veriyorum. Kendi oluşturduğum bir dersi verdim üniversitede. Şimdi orası bitti ama başka yerlerde süreceğini araştırmalarımın e, biliyorum, düşünüyorum. Biraz böyle akademik deformasyonla notlar çıkartmaya çalıştım ama burada biraz daha doğal akışında gidecek. E, bir kere yemek kültürü dediğimizde neyi kastediyoruz? Belki gene bu bir akademik <laughs> deformasyon sonucu bir tanım yapabilirim. Aslında yemeğin e, ham maddesinin e, ortaya çıkışından, üretildiği süreçten başlayarak tüketildiği süreci ve o gittiği yolda nasıl dönüştüğü, e, toplumları nasıl dönüştürebildiği, e, coğrafyanın bunun üzerindeki etkisini görebiliyoruz yemek araştırmalarına baktığımızda. Ki coğrafyanın etkisini de özellikle bulunduğumuz adada çok fazla hissedebiliyoruz. Çünkü burası hep bir e, nüfusun değiştiği, e, göçün olduğu, buradan gidildiği, buraya gelindiği, daha geç dönemlerde her bir yerleşiminde, işte bugün onlara mahalle diyoruz, e, köylerinde e, farklı Karadeniz ama o Karadeniz'in de farklı bölgelerinden gelen kültürlerle, buranın geçmişinde büyük çoğunluğunu oluşturan Rum halkının kültürüyle, buradaki Osmanlı döneminden e, itibaren yaşayan Türk halkın kültürüyle, çok az sayıda bir nüfusmuş ama mutlaka onun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Daha ticari ilişkilerle buraya yerleşmiş aileler nedeniyle Yahudi kültürünün etkisinin buradaki yemek kültürünü şekillendirdiğini görüyorum. Ama bunun ne yazık ki görünür olmadığına inanıyorum ben. Çünkü hani Marmara yemek kültürü konuşacağız dediğimizde birkaç kişi bana var mı öyle bir şey sorusunu açıkçası sordu. Bu da hani biraz tersten giderek bence esas işimizin biraz bunun görünür kılmak olduğunu, yani e, Slow Food'da yapılacak atölye çalışmalarının, hatta umarım ki bu Slow Food topluluklarında buna imkan veren uygulamalar var. Yerel yönetimle, halk eğitimlerle kurulacak mutfaklarda e, bunun eğitimlerinin verilebileceği, yani Her yerde yiyebileceğimiz mezelerin dışında bu adadan çıkan ürünlerle, tabii esas olarak slow food mantığında da olduğu üzere e, o kültürü yeniden canlandırabileceğimiz, ortaya çıkabilecek e, bir yemek kültürünün oluşturmasının, oluşmasına vesile olacağına inanıyorum. Biraz e, hem Deniz'in, Deniz abimin diyeyim çünkü kuzenim, şimdi böyle sahtece <laughs> konuşmak olmasın, hem Ebru'nun anlattıklarından zaten hem fikiriz, ortaya da bu çıkıyor. E, Temelde tabii ki coğrafya yemeği şekillendirir diyoruz. E burada da coğrafya belli, denizin ortasındayız. E, yüzyıllardır gerçek anlamda, yüzyılı aşkın süredir bu coğrafyanın e, kültürünü balık belirlemiş, ticareti belirlemiş bunun. E, burada bir konserve fabrikası, bir balık konserveleme fabrikası yapılmaya, kurulmaya varıncaya kadar ulaşmış. Yani bu e, sadece buranın tüketimine ait değil, ihracatının da dışa yönelik bir e, ticaretinin de yapılmasına imkan veren e, bir miktardan bahsettiğimizi görüyoruz. Biz bugün işte ay Allah kolyoz bulduk mu bulamadık mı ne yaparızı konuşurken işte büyüklerimizin anlattığı, gene büyüklerimden, e, kaynaklardan da biraz bahsedeceğim. Hem dinlediğim, artık okuyabildiğim, e, nasıl diyeyim, bolluktan hep bahsediliyor. Bugün tabii ki e, bu adaya özgü değil, birçok yerde bunun sıkıntısını çekiyoruz. Ama e, bu kültürü nasıl oluşturabiliriz derken biraz tabii balık daha merkez odaklı oluyor. Köylerden hani benim bile bildiğim, işte en yakın tanıdığım mesela Gündoğdu köyünden e, bir takım yiyeceklerin daha ön plana çıkarılarak meşhur işte oranın herkesin bildiğinden farklı bazlama gibi, un helvası gibi, işte bu köyün, e, Çınarlı köyünün Karadeniz'e özgü bir takım işte ona özgü Isabella üzümünden ya da karalahana'dan yaptıkları ya da işte hamsikoli gibi yemeklerle öne çıkacak menülerin, yani turizm odaklı konuştuğumuz için bunu söylüyorum, öne çıkacağı e, bir yemek kültürü oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. E, keza e, Topağaç ve Asmalı köylerinde de hem Karadeniz hem e, göç, yani Bulgaristan göçmenlerinin beraberinde getirdiği bir kültürün öne çıkarılmasına e, inanıyorum. Balık dışında tabii zeytin çok önemli. Zeytin, zeytinyağı son yıllarda zaten çok önemli ama burada da e, belki zeytinyağımızla çok ünlü değiliz ama ben burada yediğim kırma yeşil zeytinin tadını hiçbir yerde bulmuyorum. Birçok yerde deniyoruz. Ee, mesela Slow Food Tarsus örneğini verebilirim. Onlar oraya özgü bir zeytinle çok öne çıkarıyorlar kendilerini. Bu tür e, e, bazı yiyeceklerin öne çıkabileceğini düşünüyorum. Keza az önce e, yabani bitki çeşitliliğinden, bahsedildi ve e, adaçayı, kekik çok değerli ama bunun yanı sıra bu konuda yapılmış araştırmalar da var. Aromatik ve tıbbi bitki yetiştiriciliğinin bunların ön plana çıkarılabileceği çalışmalar yapılacağını inanıyorum ve ümit ediyorum. E, süt ürünleri mesela burada bir dönem süt e, bu, e, üretiminin olduğunu, işte o sütlerden yapılan özel peynirlerin olduğunu gene okuyabiliyoruz. Bunun gene çok ön planda olabileceğini düşünüyorum. Tarımla ilgili de e, yakın zamanda e, Topağaç Köyü'nde böyle bir çalışma yapıldı. Bir arpa ve buğday ekimi yapıldı. Mesela bir kaynakta e, bir dönem burada değirmenler olduğundan bahsediliyor. E, demek ki burada bir tarım, tahıl üretimi var ki onların öğütülmesi için böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş. Bu tekrar üzerinde durulabilecek bir konu. Buranın kendi ekmeği, işte nohut mayasından üretenlerin olduğunu çok eskiden biliyorum. Şimdi pek sanırım bir tek Asmalı'da üreten, yapan bir aile var. E, e, topağaç dediğimizde hep bir topağaç domatesi kavramı vardır hepimizin aşağı yukarı kafasında. Mesela onunla topağacın bence öne çıkmaması için hiçbir neden yok. Bunlar böyle aklıma ilk etapta geliverenler. Ee, ben biraz anılar bazında birkaç şey söyleyerek bitirmek istiyorum çok uzatmadan. Tabii balık işlemeciliği çok önemli dedim. Onun bir örneğini göreceğiz az sonra, Garoz'dan bahsedeceğiz. Ben de işte annemden öğrendiğim kadarıyla ve okuduklarım kadarıyla kendimce küçük denemeler yapıyorum. Başarılı olur ya da olmaz ama o sürece şahit olmak çok güzel. Bu e, grupla da o sürece şahit olmaktan çok mutluyum. Devamı gelecek. E, burada mesela yok olduğunu hiç burada görmedim ama gene Rum kültürle çok ilişkili olduğunu bildiğim, çünkü Rum kültürde hala tüketilen mesela bir likorinos e, mumyalanmış, mumlanmış daha doğrusu pardon, bir kefal balığı tüketimi. Onlar Aralık ayında özellikle tüketiyorlar. Hala balık pazarında bunu satan, marka vereyim, Tunç Balık gibi yerler var mesela. O kültürün belki burada yeniden canlandırılması mümkün olabilir. Bildiğim kadarıyla son yıllarda yok. Tabii ki tuzlu balık, o da çok azaldı. Hala ayakta tutmaya çalışan bir aile var ya da aileler kendileri yapıyor. O mutlaka gelişecektir bu süreçte, öne çıkacaktır en azından. Yani e, turizmle bağlarsak biz yemek yemeye gittiğimizde artık biraz başka şeyler bu vesileyle belki göreceğiz ve gelenler de bel-, belki değil, bunun için geliyor olacaklar. Bunu e, önemsiyorum. Çünkü ada sadece balıkçılık ve e, zeytincilikle değil, e, biraz zayıfladı tabii ama turizmle de bir dönemin gözdesiyken neden yeniden olmasın? Bunu da e, aklımızın bir köşesinde tutalım. Bir şeyde akademik bir çalışma gerekliliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet çok değerli, bahsetmeden geçmeyeceğim. E, hepinizin tanıdığı, benim de eniştem olan Ahmet Önün'ün yayınları hala çok değerli. Çünkü e, Onun üzerine çok fazla bir şey yapılmadı. Çok kaynak gösterilerek tabii kaynaklar var. Aramızda sevgili Can'ın çok güzel e, makalelerine rastlıyorum. Çok güzel yayınlar yapıyor, canlı tutuyor. E, ama mesela yemek kültüründen çıkarsak bu konuda bir sözlü tarih çalışması metodunun kullanılarak e, derhal böyle bir çalışma yapılmasını çok önemsiyorum. E, olabileceğine inanıyorum. Çevrede mesela e, Bandırma Erdek tarafında ki orası da çok kültürlü bir yemek geçmişine sahip topraklar. Orada yapılmış bu çalışmalar. Eminim bize yakın üniversiteler ya da uzak bilmiyorum. Gastronomi bölümünden arkadaşlarımız var aramızda. Onlar bu kültürü konu edecekleri çalışmalar yaparlar. Bunda da eminim yerel yönetimin büyük desteği olacaktır. En tabii ki az önce Metro Gastronomi'nin yayını da çok yol gösterici oldu. Bir başlangıç oldu. Bunun bütün ada bazında Slow Food vesilesiyle de artmasını diliyorum. Slow Food'a beni davet ettikleri, ya davetten önce duyduğumda çok heyecanlandım. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hem Ebru'ya hem Adil'e özellikle teşekkür ediyorum. E, niyeyse bir son iki yıla kadar çok e, haberdar olmadığım bir sürü çalışmasından e, biraz e, Marmara Dostları Derneği'nin ve e, Edebiyat Günleri'nin de vesilesiyle Galimi Derneği ile de e, tanıştım diyeyim ve dolayısıyla Çınarlı'yla da yeniden bir tanışma oldu. Beni bu konuşmaya bu vesileyle de davet ettikleri için onlara da teşekkür ediyorum. Marmara Dostlarına da bir e, küçük notum olsun. Belki Edebiyat Günlerinde bu yıl olmaz ama bir dönem biraz edebiyat, anılar, sofralar, bu e, biraz daha tematik gideceğimiz zamanlarda belki böyle oturumlar da yaparız. Buraya gelip e, yazılar yazmış e, büyük edebiyatçıların metinlerini konuşuruz. E, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sağ olun.